Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İddaa Gazetesi kanalı olarak 16 Ekim Cuma günü için 3 maç belirledim bültenden. Bunları hızlıca yorumlayacağım sizlere. İlk maç saat 21'de Kulüp Brugge Deinze maçı. Yine reklam çıktı. Mecbur bekliyoruz. Evet, Kulüp Brugge 2 Deinze maçı. Belçika Alt Ligi'nden. Puan durumuna bakalım. Kulüp Brugge son sırada 8 takımla ligde. Gördüğünüz gibi Deinze de 3. sırada. Son oynadıkları rakipleriyle olan maçlara baktığımız zaman görüyorsunuz. Kulüp Brugge içeride dışarıda KG'ye çevirmiş, üste taşınmış maçlar. Deinze de aynı şekilde bir maç hariç. Arkadaşlar ben bu maçta sizlere karşılıklı gol var diyorum. 1.50 orandan. İkinci maçım saat 19'da Miedź Puszcza maçı Polonya Ligi'nden. Onu da şöyle bakalım puan durumlarına. Gördüğünüz gibi ev sahibi takım 6. sırada 8 maçta. Deplasman takımı da 8. sırada ama 6 maç oynamış. Hani onu da göz önünde bulundurun. Şöyle rakipleriyle oynadıkları maçlara baktığımız zaman Mainz deplasmanda 2 maç yapmış, galip gelmiş, birinde de mağlup olmuş. Kendi evindeki maçlarda üçünde de berabere kalmış. 1-1, 2-2 ve 1-1 şeklinde. Deplasman takımı da deplasmanda son 5 maçta tek maçı var. Onda da 3-2 mağlup olmuş. Diğer bütün maçları kendi evinde oynamış arkadaşlar. Ben bu maçta sizlere karşılıklı gol var diyorum. Oranı 1.50. Üçüncü ve son maç kuponumuzda. Arkadaşlar bu maça geçmeden önce tekrar belirtmek istiyorum. Kanalımda hakkımda bölümünde mail adresim yazılı. Hakkımda bölümündeki açıklamayı okuyarak mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Her türlü sorunuza cevap veririm. İstediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Üçüncü ve son maçım saat 20 İsveç'ten Umea Trelleborg maçı. Şöyle puan durumunu gösterelim. Bunun da size 14. ve 15. sırayı paylaşıyorlar 22 maçta. Yani küme düşmemek için çırpınıyorlar diyelim. Son oynadıkları maçlara baktığımız zaman da gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi üst olmuş gibi.
Arkadaşlar, ben bu maçta sizlere maç sonu 1.5 üst diyorum. 1.20 orandan. Umea Trelleborg 1.5 üst. Oran 1.20. Ve bu 3 maçlı kuponumuzun, kombine kuponumuzun toplam oranı 2.70 arkadaşlar. 2.70 oranla inşallah günü kazançlı kapatacağız. Cumartesi gününe ve hafta sonuna iyi bir giriş yapacağız. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.